Bunlardan hiçbirine inanmak gerekmediğini, sadece hikayeyle çalışmaya açık olmak gerektiğini belirtmeniz ilginç. Tahminimce, ataların etkilerini kabul eden birçok insan olabilir, ancak toprak enerjilerine açık olmakta zorlanabilirler.
Evet, bahsettiğim tüm kavramların dinleyen herkes tarafından tamamen benimsenmeyeceğini anlıyorum. Eğer hayatınızı olumsuz etkileyen bir sorununuz varsa ve bununla çalışıp değişim getirecek bir süreç varsa, eminim insanlar D M P'yi deneyecektir. Sonuçta hiçbir şeye inanmak zorunda değilsiniz. Ancak bastırılmış duyguların ifade edilmesine izin vermek için bir hikayeyle çalışın. D M P, danışanlara yardım ettiğim uzun yıllardan anladığım kadarıyla her şeyle çalışabilen çok yönlü bir yaklaşımdır.
Bu aydınlatıcı bir konuşmaydı Juanita. Derin hafıza süreci hakkındaki görüşlerini paylaştığın için teşekkürler. Dinleyicilerimizin bundan çok şey kazandığına eminim.
Benim için zevkti, Henry.